Öğretmen arkadaşlarım merhabalar, iyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum. Eğitim bilimleri sınavını geride bıraktık. Mülakata tam gaz devam ediyoruz. ÖABT'si olan arkadaşlarıma iyi çalışmalar diliyorum. Bir önceki videoda da açıklamasını yaptığımız üzere biliyorsunuz ki formatımızda değişikliğe gittik. Karma soru çözümü şeklinde değil de bundan sonra ders ders şeklinde ilerleyeceğiz. İlk dersimiz tabii ki de eğitimin en önemli soru sayısı en fazla olan ÖYT dersiyle başlıyoruz. Bu videonun içerisine baktığımız zaman içerisinde öğretim ilkeleri olacak, düşünme becerileri olacak ve model ve kuramlara değineceğiz. Onlarla ilgili toplam 21 soru hazırladık. Sadece bunlardan ibaret mi? Elbette değil. Bunlar dışında, bu videoda değindiklerimiz dışındaki diğer beceri, ilke, model ve kuramlara muhakkak bakmanızı tavsiye ediyorum. Diyerekten ilk sorumuza başlıyoruz. Birinci sorumuzda diyor ki modern toplumların ve bireylerin ihtiyaçlarına cevap veren, öğrenciyi merkeze alan bir eğitim yaklaşımıdır. Bu anlayış eğitimi sadece bilgi aktarımı olarak görmez, aynı zamanda eleştirel düşünme, problem çözme, yaratıcı düşünme ve sosyal becerilerin geliştirilmesini de hedefler. Bu eğitim yaklaşımı nedir şeklinde bir sorumuz var. Biliyorsunuz ki eğitim temelde geleneksel eğitim ve çağdaş eğitim olarak ikiye ayrılıyor. Çağdaş eğitimin en son yapılan program değişikliğinden sonra çağdaş eğitim programlarına geçiş yaptık. Haliyle direkt bize çağdaş eğitim tanımı sorulabilir. Devam edelim. Bilgileri ve argümanları objektif ve analitik bir şekilde değerlendirme yeteneğidir. Bu beceri bireyleri karşılaştıkları bilgileri sorgulamalarını, delilleri analiz etmelerini ve mantıklı sonuçlara ulaşmalarını sağlar. Bu düşünme becerisi aşağıdaki unsurları içerir: Analiz, değerlendirme, çıkarım, açıklık, problem çözme. Bu düşünce becerimiz hangisidir? Eleştirel düşünme, yani bir şey olduğu gibi kabul etmek değildir. Yeni ve orijinal fikirler üretme. Buradan soruyu yakaladık diye tahmin ediyorum. Mevcut sorunlara yenilikçi çözümler bulma ve farklı bakış açıları geliştirme yeteneğidir. Bu beceri esneklik, hayal gücü ve alışılmamış yollarla düşünme kapasitesini içerir. Aşamaları hazırlık aşaması, kuluçka aşaması, aydınlanma aşaması ve gerçekleştirme aşaması olarak ayrılır. Verilen düşünce becerisi hangisidir? Yaratıcı düşünme, hazırlık aşamasında sormuşlardı eğitim bilimleri sınavında.
Bireylerin kendi düşüncelerini, deneyimlerini ve öğrenme süreçlerini derinlemesine değerlendirip anlamlandırma yeteneğidir. Bu beceri kişinin kendini geliştirmesi ve kişisel profesyonel büyüme için kritik rol oynar. Açıklaması verilen beceri, yansıtıcı düşünme, bir tür hatalardan ders çıkarma durumudur. Bireyin kendi düşünmeleri hakkında düşünmesi, kendi düşünme ve öğrenme süreçlerinin farkında olması, bu süreçleri kontrol edebilmesidir. Bir tür öğrenmeyi öğrenme de diyebiliriz. Metabilişsel, diğer adıyla üst biliş, diğer adıyla hatırlayamadım şu an diğer adını. Ders programının hazırlanmasında veya dersin işlenmesinde öğrencinin fizyolojik ve psikolojik özelliklerinin bireysel farklılıklarının esas alınmasıdır. Bu ilkeye çocuğa uygunluk veya öğretimi bireyselleştirme ilkesi de denir. Açıklaması verilen ilke hangisidir? Öğrenciye görelik ilkesi. Bu da sınav sorumuzdu. Ders kitabı hazırlanırken ve sınıfta ders anlatırken öğrencinin o zamana kadarki bilgi ve tecrübelerinden hareket ederek yeni bilgi ve tecrübelerin bunlar üzerine kazandırılması çok daha kolay olacaktır. Yeni bilgileri eski bilgilerle karşılaştırarak, gerektiğinde eski bilgileri doğrulayarak geliştirmek, öğrencideki bilgi sisteminin daha sağlam olmasını sağlayacaktır. Yani bir tür eski bilgi üzerine yeni bilgiyi şekillendirmek, temellendirmek üzerine sorulmuş bir soru. Bilinenden bilinmeyene. Okul ve öğretim ortamı hayattan kopuk, yapay bir ortam olmamalı. Hayata yakın, oradaki gerçeklikten uzak olmayan, öğrencinin hayatla bağlantısını koparmayan bir yaşantı sunmalıdır. Okul öğrencileri hayat için hazırladığına göre oradaki öğretim de hayatın doğrudan kendisi olmalıdır. Ders konuları anlatım sırasında verilen örneklerle hayatın içerisinden seçilmelidir. Çocuklara öğretilirken kullanılan dil, oluşturulan sosyal ortam ve gerçek ortama yani hayata yakın olmalıdır. Açıklaması verilen ilke hangisidir? Hayatilik. Yani çocuğun okulda öğrendiği bilgiyi hayatta kullanabilmesi durumundan bahsediyor. Her türlü eğitim öğretim faaliyetleri en az zaman, en az emek ve enerji sarf edilerek, buradan yakaladık, en yüksek verim elde edilecek şekilde düzenlenmelidir. Bunun için de öğretim baştan sona her yönden planlanmalıdır. Plansız ve metotsuz olarak yapılan dersler çok sınırlı olan öğretim, zaman ve imkanları israf edileceği gibi istenilen düzenli bir öğrenme de sağlamaz. Bir taşla iki kuş vurma durumundan bahseder hocalarımız sürekli. Ekonomikliktir. Öğrenciye öğretilecek bilgilerin düzenlenmesinde, örneklerin verilmesinde hem doğal hem de sosyal olarak onun en yakın çevresinden hareket edilmelidir.
Bu sadece yer ve yaşayış açısından değil, zaman açısından da böyledir. Yakın zamandan uzağa, yakın aile ve okul çevresinden uzağa, yakın köy, kasaba, bölge, ülke çevresinden uzağa ilkesi birçok derste rahatlıkla kullanılabilir ve bu ilkeye uyma öğrenmenin düzeyini yükseltir. Yani çocuğu yakından uzağına doğru bir açıklamada bulunacaksın. Bunu yer olarak da yapabilirsin, bunu zaman olarak da yapabilirsin, bunu olay olarak da yapabilirsin. Bir sonraki sorumuz model sorusu olacak. Skinner tarafından geliştirilmiştir. Eğitimde bireysel öğrenme hızını ve geri bildirime dayanan bir yaklaşımdır. Bu model öğrenenlere kendi hızlarında ilerleyebilecekleri adım adım yapılandırılmış bir içerik sunar. Temel bileşenleri küçük adımlar, etkin katılım, bireysel hız, anında dönüt düzeltme ve başarı olan bu kuramımız, bu modelimiz hangisidir? Programlı öğretim modeli. Bloom tarafından ileri sürülmüştür. Ön koşul bilgi eksiklikleri giderildiğinde, ihtiyaç duyulan ek zaman verildiğinde ve nitelikli öğretim hizmeti sunulduğunda herkes her şeyi öğrenebilir. Tüm sınıfın toplu olarak ilerlemesini ve bireysel farkların etkisini azaltmayı amaçlar. Üç temel değişkeni vardır. Öğrenci nitelikleri, öğretim hizmeti, bir de öğrenme ürünleri. Öğrenci niteliklerinde bilişsel giriş davranışları ve duysal giriş özellikleri vardır. Öğretim hizmetlerinde ipucu dönüt düzeltme, pekiştirme ve etkin katılım vardır. Öğrenme ürünleri süreç sonunda ortaya çıkan bilişsel ve duysal kazanımlar vardır. Bu öğrenme modelinin temelinde genellikle işte önce girişte bir test yapılır. Bilişsel giriş davranışlar tespit edilir. Ona göre öğrenme yöntemi düzenlenir. Bu öğrenme yöntemi esnasında ipucu verilir, dönüt düzeltme yapılır, pekiştirme yapılır, etkin katılım sağlanır ve en sonunda da bir değerlendirme yapılır. Eğer bu değerlendirme sonunda mevcut hedeflerin %70'ini geçmişse hep birlikte yeni konuya geçilir. Ama %70'ini geçmemişse, geçmeyen öğrenci varsa bunlar da ek öğrenmeler, ek hizmetlerle konu tamamlanana kadar devam edilir. Bahsedilen model hangisidir? Tam öğrenme modeli. Gardner tarafından geliştirilmiştir. Zeka bir veya daha fazla kültürel yapıda değeri olan bir ürüne şekil verme veya problemleri çözme yeteneğidir. Öğrenme sürecinde her zeka alanının belirli oranda kullanılması gerekir. İnsan zekası çok boyutlu ve geliştirilebilir. Bu modele göre zeka türlerine baktığımız zaman dilsel, mantıksal, bedensel, müzikal yani ritmik, uzamsal, doğacı, toplumsal, sosyal ve öze dönük bireysel zeka türleri vardır.
Yani aslında çocuktaki zekanın sadece sayısal zeka veya sözel zekadan ibaret olmayacak şekilde, bu tamamen geleneksel yaklaşımın öngörüleridir. İşte sayısal zeka, sözel zeka. Gardner tamamen bu algıyı kırarak aslında her türlü zeka türünden bahsediyor. Birçok zeka türünden bahsediyor. Bunun en temel faktörü şunu da göz önünde bulundurmamız lazım. Örneğin dilsel, sözel zeka türünde işte şairlerin olduğunu, mantıksal, matematikselde bilim adamlarının olduğu, bedensel, kinetikselde işte atıyorum beden eğitimi öğretmenleri olduğunu. Yani bu zeka türlerini belli mesleklerle eşleştirebilmemiz gerekiyor. Hangi zeka türümüzmüş bu? Çoklu zeka kuramımız. Nunnally ortaya atmıştır. Öğrenme yaşantıları bireysel farklara göre düzenlenmeli, öğrencilere basitten karmaşığa doğru sıralanmış öğrenme görevleri sunulmalı ve kendi seçimlerine göre etkinlikte bulunmalıdırlar. Öğretilecek bilgiler 3 düzeyde verilir. CBA basamağı olarak sunulur. C basamağında temel bilgi ve kavramlar öğrenilir. B basamağında uygulama düzeyi becerileri kapsar. Bireyde problem çözmesi ve görevleri yerine getirmesi beklenir. A basamağı en üst basamağımızdır. Eleştirel ve yaratıcı düşünme, analiz, sentez ve değerlendirme yapmayı kapsar. Bu basamakların da aynı zamanda Bloom'un taksonomisine göre sıralandığını unutmuyoruz. Hangi modelmiş bu? Basamaklı öğretim modelimiz, kuramımız. Yapılandırmacı yaklaşımın öğretim uygulamalarını en iyi yansıtan öğrenme planıdır. Giriş, keşfetme, açıklama, derinleştirme ve değerlendirme olarak ayrılır. Girişte öğrenciye ilgi çekici, merak uyandırıcı sorular yöneltilir. Keşfetme, tahminler test edilir, çözüme ulaşılır. Açıklamada ilke ve genellemelere ulaşılır. Derinleştirmede bilgiler yeni durumlara uygulanır ve yeni bilgilere ulaşılır. Değerlendirmede ise öğrenci kazanımları değerlendirilir. Açıklaması verilen yaklaşımımız, modelimiz hangisi? 5E modeli. Karma öğrenme, hibrit öğrenme, karışık öğrenme olarak da bilinen harmanlanmış öğrenme en sade tanımıyla geleneksel eğitim metodunun çevrim içi eğitim materyalleriyle zenginleştirilmesi, yani harmanlaması olarak tanımlanmaktadır. Kullanılan teknolojilerin yanı sıra farklı eğitim felsefelerinin geleneksel öğrenme ortamında birlikte kullanılması olarak da tanımlanmaktadır. Özellikle pandeminin yoğun olduğu dönemleri hatırlayalım. Bazı zamanlar yarı zamanlı bizler okulda ders verirken geriye kalan sürede ise online şekilde devam ediyorduk. Yani hem geleneksel hem de çağdaş dediğimiz veyahut hem örgün hem yüz yüze hem de online eğitimin bir arada olması durumu, harmanlanmış öğretim.
Kane ve Hebb ileri sürmüştür. Beynin işlev ve yapısını anlayarak öğrenmeyi en üst seviyeye çıkarmayı amaçlar. Her beyin tektir ve öğrencinin öğrenme yaşantılarına etkin katılımını amaçlar. Öğrenme fizyolojik bir olaydır. Beyni etkileyen stres, beslenme, yaş, motivasyon, duygular ve benzeri her şey öğrenmeyi etkiler. Öğrenmede duygular önemlidir. Beyin paralel bir işlemcidir. Öğrenmeyle paralel bir işlemcidir. Öğrenmede beynin temel özelliğini ön planda tutan model hangisiymiş? Beyin temelli öğrenme modelimiz. Carroll tarafından ileri sürülmüştür. Öğrenme seviyesini öğrencinin öğrenme için gereksinim duyduğu zaman ve bu zamanda verilecek nitelikli öğretime göre açıklayan bir öğretim kuramıdır. Bu modele göre okullarda hızlı öğrenen ve yavaş öğrenen öğrenciler vardır. Bu nedenle öğrenme sürecinde en önemli etken zamandır. Zamanın iyi planlandığı bir öğretim sürecinde herkesin her şeyi okulda öğrenebileceğini savunmuştur. Yani öğrenemeyen öğrenci yoktur, temelde öğretemeyen öğretmen vardır gibisinden bir bakış açısı vardı orada. Özellikle bu yılki atama sürecinde çok tanıdık geliyor bize bu bakış açısı. Peki temel faktörlerine baktığımız zaman yetenek, sabır, sebat, öğretimden yararlanma yeteneği, fırsat ve öğretim niteliği olmak üzere 5 temel faktör üzerinde temellendirilmiştir. Açıklaması verilen model hangisidir? Okulda öğrenme modeli. Glasser tarafından ortaya atılmıştır. Tüm öğrenme etkinlikleri için geçerli olabilecek bir model oluşturmayı amaçlar. Öğretim sürecini en iyi düzenleyecek kişi öğretmendir. Bu nedenle öğretmen sadece bilgiyi aktarmamalı, öğrenmeyi öğretmeye becerisini de kazandırmalıdır. Öğrenme sürecinin aşamaları şunlardır. Öğretim hedeflerinin belirlenmesi, giriş davranışlarının belirlenmesi, öğretim yöntemlerin seçimi ve öğretme ortamının düzenlenmesi, değerlendirme. Açıklaması verilen yöntem hangisidir, model hangisidir? Temel öğrenme modeli. Vygotsky ve Dewey ileri sürmüştür. Öğrencilerin küçük gruplar oluşturarak ortak bir amaç doğrultusunda bir problemi çözmek ya da görevi yerine getirmek üzere birlikte çalışma yoluyla bir konuyu öğrenmelerini amaçlar. Öğrenciler olumlu bağımlılık, bireysel sorumluluk kazanırlar. Heterojen gruplar oluşturulmalı ve küme biçiminde oturmalıdırlar. Biz duygusu kazandırılır. Açıklaması verilen modele baktığımız zaman grupça bir şey yapma, hep birlikte bir şey yapma, birlikte, işbirlikçi öğrenme modeli. Bunun teknikleri var. İlerleyen videolarda onlara da değineceğiz.
İnsanların hayatlarının her aşamasında eğitim faaliyetlerinin içerisinde olmasını sağlayan bir modeldir. Özellikle örgün eğitim faaliyetlerinin içerisinde yer almamış veya örgün eğitimi tamamlayamamış bireyler bundan faydalanır. Beşikten mezara kadar eğitim anlayışına dayanır, öğrenen merkezlidir. Yani hayatı boyunca öğrenmesi durumudur. Hayat boyu öğrenme modeli. Ve bu da modellerle ilgili son sorumuzdu. Videomuzu uzamaması açısından burada bitiriyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Modellerle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Dikkat ettiyseniz hepsinde şuna değinmeye çalıştım. Özellikle bu modeli ileri süren, bu modeli oluşturan kişilerin isimlerini muhakkak değinmeye çalıştım. Çünkü malum mülakat heyecanı, o esnada bir şeyler hatırlayamayabiliriz. Akılda kalıcı olması açısından bu modelleri göz önünde bulundururken, çalışırken muhakkak kimler tarafından bir isim olarak da aklımızda kalırsa belki bu bize yardımcı olur. O zaman iyi çalışmalar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.